Şimdi size desem ki, dünyanın en güçlü ekonomisinin tam kalbinde kimsenin pek de farkında olmadığı gizli bir zayıflık var. Hem de öyle bir zayıflık ki enerji güvenliğini tehdit ediyor ve küresel dengeleri kökünden sarsma potansiyeline sahip. İşte bu zayıflığın adı uranyum. Gelin bu büyük sıkışıklığın ardındaki gerçeklere hep birlikte bakalım.
İşte karşımızda Amerika Birleşik Devletleri'nin devasa nükleer sanayi ekosistemi. Büyük şirketler, ileri teknoloji, muazzam bir güç. Ama bu parlak tablonun hemen arkasında pek konuşulmayan, çok daha kırılgan bir gerçek saklı.
Ve bu durum bizi doğrudan Amerika'nın nükleer paradoksuna getiriyor. Yani nasıl olur da bir nükleer dev kendi yakıtından neredeyse tamamen mahrum kalır? Gelin bu ilginç çelişkiyi biraz deşelim.
Rakamlar gerçekten etkileyici, değil mi? ABD'nin toplam elektriğinin yaklaşık %20'si nükleerden geliyor. Ama buradaki asıl kilit nokta o değil. Asıl olay şu, bu santraller %90'ın üzerinde bir kapasiteyle, yani neredeyse hiç durmadan çalışıyor. Bu da nükleer enerjiyi sadece temiz bir kaynak yapmıyor, aynı zamanda elektrik şebekesinin en istikrarlı, en güvenilir bel kemiği haline getiriyor. Ve işte paradoksun tam merkezi. Amerika Birleşik Devletleri nükleer enerji üretiminde dünyanın bir numarası. Ama bu devasa gücü besleyen uranyum yakıtının neredeyse tamamını, yani tam %98'ini ithal etmek zorunda. Tekrar ediyorum, %98. Bu ulusal güvenlik açısından inanılmaz bir bağımlılık, resmen stratejik bir körlük demek.
Hani bu soyut zayıflığı daha anlaşılır kılmak için şöyle bir benzetme yapabiliriz. Düşünün, dünyanın en hızlı süper bilgisayarına sahipsiniz ama onu çalıştırmak için gereken elektriğin tamamını doğrudan rakiplerinizden satın alıyorsunuz. İşte Amerika'nın nükleer yakıt konusundaki durumu tam olarak bu.
Peki akla şu soru geliyor, bu inanılmaz bağımlılık nasıl oluştu? Nükleer bir dev, en kritik kaynağı olan yakıtı nasıl oldu da bu kadar unuttu? Bu sorunun cevabı için zamanda biraz geriye gitmemiz gerekiyor.
Aslında her şey Soğuk Savaş'ın bitmesiyle başladı. Piyasaya aniden giren ucuz Rus uranyumu ve bir yandan da askeri stokların sivil reaktörlerde kullanılması yerli üretime olan ihtiyacı adeta sıfırladı. Fiyatlar o kadar düştü ki 2010'lu yıllara geldiğimizde ABD'deki madenler birer birer kepenk indirdi. İşte onlarca yıl süren bu rahatlık bugün karşımıza dev bir stratejik zayıflık olarak çıkıyor.
Bu alıntı o dönemdeki zihniyeti mükemmel bir şekilde özetliyor aslında. Uranyuma petrol gibi stratejik bir varlık gözüyle değil de herhangi bir metal gibi sıradan bir mal olarak bakıldı. Enerji politikaları da arz güvenliğinden çok en ucuza nereden alırız sorusuna odaklandı. Bugün de işte bu yaklaşımın faturası ödeniyor.
Ama durun, bu sadece bir Amerikan sorunu değil. Kamerayı biraz geri çektiğimizde küresel bir arz sıkışıklığının kapıda olduğunu görüyoruz. Ve bu da problemi çok daha karmaşık bir hale getiriyor.
Bu grafik durumu çok net bir şekilde ortaya koyuyor. Bakın, dünya genelindeki reaktörler yılda yaklaşık 67 bin ton uranyum tüketiyor. Peki madenlerden ne kadar çıkıyor? Sadece 60.200 ton. Aradaki o yaklaşık 6.800 tonluk devasa açık şimdilik eski stoklardan, depolardan karşılanıyor. Ama hepimiz biliyoruz ki o stoklar sonsuz değil.
Madalyonun diğer yüzünde ise talep durmaksızın artıyor. Çin, Hindistan ve Orta Doğu'da sürekli yeni reaktörler devreye alınıyor. Batıdaki mevcut santrallerin kullanım ömürleri uzatılıyor. Ve daha ufukta geleceğin teknolojisi olarak görülen küçük modüler reaktörleriyle yapay zeka veri merkezlerinin akıl almaz enerji iştahı var. Yani talep oku tek bir yönü gösteriyor. Hep yukarı.
Bu da bizi tüm bu analizin belki de en kritik noktasına getiriyor. Zamanlama meselesi. Talep böyle artarken arzın neden hemen buna yetişemediğini anladığımız an, önümüzdeki 10 yılın enerji denklemini de çözmüş olacağız.
Eminim birçoğunuzun aklına şu soru geliyordur. Madem bu kadar büyük bir ihtiyaç var, neden birileri çıkıp daha fazla maden açmıyor? Mantıklı bir soru. Ama cevap sürecin kendisinde gizli.
Bakın, yeni bir uranyum madenini bulmak, gerekli tüm o karmaşık izinleri almak, milyarlarca dolarlık finansmanı sağlamak, inşaatı tamamlamak ve sonra da tam kapasite üretime geçmek, bütün bu yolculuk en iyi ihtimale, yani her şey tıkırında gitse bile 7 ila 10 yıl sürüyor. Bu da bize basit bir gerçeği gösteriyor. Piyasa artan talebe anında şıp diye cevap veremez. Bu fiziksel olarak imkansız.
Ve işte en can alıcı nokta tam da burası. Bugün yatırım kararı alınmayan her bir proje 2030'lu yılların arz açığını daha şimdiden garantilemiş oluyor. Yani gelecekteki sorun aslında bugünün eylemsizliğiyle yazılıyor.
İşte bu yeni gerçeklik piyasayı kökünden sarsıyor ve yeniden şekillendiriyor. Jeopolitik riskler yüzünden ülkeler artık belirli tedarikçilere bağımlı kalmak istemiyor. ABD yerli üretimi canlandırmak için tam 2,7 milyar dolarlık dev bir teşvik paketi açıkladı. Büyük enerji şirketleri şimdiden 2030'lu yıllar için alım garantili uzun vadeli sözleşmeler imzalıyor. Kısacası uranyum yeniden o eski statüsüne, yani stratejik bir ulusal güvenlik varlığına dönüşüyor. Peki, bir yanda hızla artan bir talep, diğer yanda ise devreye girmesi yıllar alacak yeni arz kaynakları. İşte bu sıkışıklıkta nükleer yakıt için verilen bu küresel yarışı kim kazanacak? Bu soru şüphesiz önümüzdeki 10 yılın en stratejik sorularından biri olmaya aday.